Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada şarkı söylemek nasıl yorumlanır sizlere inşallah bundan bahsedeceğim. Rüyada şarkı söylemek dediğimiz zaman kaynaklar bize bu rüyayı farklı şekillerde yorumluyor. Kardeşlerim, şarkı söylemek böyle güzel bir şarkı söylüyorsanız veya güzel bir sesle söylüyorsanız ve bu durum hoşunuza gidiyorsa eğer, bu güzel haberler alacağınıza ve sevineceğiniz bir takım gelişmelerin olacağı anlamına gelir. Buna karşın rüyada kötü bir ezgiyle söylenen şarkı, o da sevgili kardeşler haber almak anlamına gelir ama bu sefer sizi böyle çok sevindirmeyecek bir haber almak anlamına gelir. Rüyada kalabalık mesela bir yerde bir şarkı söylemek, kişinin hem sevineceği hem de üzüleceği bir takım haberler alacağı anlamına gelmektedir. Rüyada sevdiği bir kişiye şarkı söylediğini gören kişi şarkıya göre o kişiden iyi veya acı bir haber alacağı gibi anlamlara gelir. Bu şekilde yorumlanır. Tabi biraz açtığımızda kardeşler rüyanın detayları var. Güzel bir sesle şarkı söylemek. Rüya sahibi için bu rüya iş hayatınızda yapacağınız bir takım işlerde kazanç sağlayacağınız anlamlarına gelmektedir. Rüyada içli bir sesle şarkı söylemek, ağlamaklı bir sesle, böyle yanık, içli bir sesle rüya sahibinin şarkı söylediğini görmesi, hayatınız, iş hayatında yapacağınız işlerde, alacağınız kararlarda, atacağınız adımlarda zarara uğrayabileceğiniz anlamına gelmektedir. Rüyada yüksek sesle şarkı söylemek erkekler için halk arasında popülerleşmek olarak yorumlanırken kadın ise eğer rüya sahibi, o da biraz kötüye yorumlanıyor. Yani tabir olarak bu rüya ile alakalı kötü yorumlar yapılıyor. Rüya sahibinin şarkı söylediği ama şarkı söylerken sesinin az çıktığını görmesi. Bu rüya, rüya sahibinin sevgili kardeşler popülerliğinin azalacağı anlamına gelmektedir. Rüyada komik bir şarkı söylemek, sevineceğiniz güzel bir haber almaya veya güzel bir olayı yaşamaya çağrışım yapmaktadır. Kalabalık bir toplum içinde, bir topluluk içinde şarkı söylemek hayra yorumlanır kardeşler.
Bazı kaynaklar bunu hayırlı değildir, geçim sıkıntısına düşmek anlamı vardır. Hatta bazı kaynaklar, birkaç yerde okumuştum, şey diyor. Böyle utanç duyulacak şeyler yaşamak. Rüya sahibinin utanç duyacağı bir takım şeyler yaşayacağı gibi yorumları yapmakta. Bu rüya ile alakalı bunları da kardeşlerim söyleyebiliriz. Rüyada şarkı söyleyen birisini gördüm diyor. Rüyada şarkı söyleyen birisini görmek, bu da iyi, yani hayırlı diye yorumlayabileceğimiz rüyalardandır. Kişinin çektiği sıkıntılarının sonlanacağına ve yakın zamanda huzura ereceği anlamına gelmektedir. Yakın zamanda bir tanışma veya bir yer değiştirme olayı yaşayabileceği anlamında bir tabir vardır bu rüya ile alakalı. Rüyada oturduğu evinde memnun olmayan, mesela başka bir iş yapmak isteyen kişi yakın zamanda bunları yapar. Yani oturduğu yeri değiştirir, çalıştığı işi değiştirir, ev ve iş yerleriyle alakalı bir takım değişiklikleri sembolize eder bu rüya diyebiliriz. Hocam ben rüyamda türkü söylediğimi gördüm diyor. Türkü söylemek kişinin başının bir sebepten dolayı belaya gireceği anlamına gelmektedir. Rüyada bir ney eşliğinde, neyzen eşliğinde şarkılar, türküler söylediğini görmek sevgili kardeşler, birisinden bir kötülük göreceğiniz anlamına gelmektedir. Hocam ben rüyada sevdiğim kişiye şarkılar söylediğimi görüyorum diyor. Rüyada sevdiğiniz kişiye, yani bir insanın sevdiğine şarkılar söylemesi, serenatlar yapması falan, bunlar sevinçli bir haber alınacağına ama daha sonra kötü bir haberin de gelebileceği anlamında yorumlanan bir rüyadır. Rüyada şarkı dinlediğini görmek, rüya sahibinin şarkı dinlediğini görmesi iş anlamında yorumlanan bir rüya. Rüya sahibi için onun işine yorumlanır diye söyleriz. Eğer şarkı eğlenceli ise kazancın artmasına, şayet şarkı ağır ise kazancın düşmesi anlamına gelmektedir. Rüyada bir hamamda şarkı söylediğini görmek, bir rüya sahibinin bir dediğini ötekinin tutmayacağı, böyle hani bir yaptığı bir yaptığına benzemiyor, bir dediği bir dediğini tutmuyor falan derler ya. Bu şekilde kararlar alacağına işaret eder. Bir de hani böyle belirsiz sözler söylemek anlamında yine bu rüya yorumlanmaktadır sevgili dostlar. Rüyada bir çarşıda şarkı söylemek.
Rüyada çarşıda şarkı söylediğini görmesi, rüya sahibinin varlıklı biri için böyle aptal yerine koyulacağı gibi yorumlara yer verilmekte kaynaklarda. Şarkı söylemek varlıksız biri için ise kaybetmeyi sembolize etmektedir kardeşlerim. <coughs> Rüyada bir şarkıcı gördüm diyor. Rüyada şarkıcı görmek herkesin beğenisini kazanacak bir iş yapmaya çağrışım yapar. Arkasından da bu iş sayesinde dualar edileceğine yorumlanır. Rüyada şarkıcı görmek insanların saygısını, sevgisini kazanacağınız anlamına gelmektedir. Rüyamda bir sahnede olduğumu ve sahnede şarkılar söylediğimi görüyorum diyor. Bu rüya hayırlı bir rüyadır. Sahneden şarkı söylediğini gören kişinin çevresindeki insanlara iyilik edeceği anlamına gelir bu rüya. Rüya sahibinin yaptığı hayırlardan dolayı herkesin takdirini kazanacağı anlamına gelmektedir. Aynı zamanda rüya sahibine yaptıkları sayesinde duacı olan birçok kişinin varlığını ifade eder. Rüyada bir okulda şarkı söylediğimi görüyorum diyor. Rüyada bir okulda kardeşler şarkı söylemek nasıl yorumlanır? Kişinin işinde veya okul hayatında böyle birbirini tutmayan işler yapacağını, tutarsız işler diye ifade edebiliriz bunu. Tutarsız işler yapacağına ve sonunda da pişman olacağı anlamına gelir bu rüya. Çevrenizdeki insanların sizi uyaracağına, farklı şekilde hareket etmenizi söyleyecekleri anlamına gelmektedir. Allah Teala Celle Celaluhu hayırlara vesile eylesin. Rabbim Teala yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.